Genç harita mühendisinden siyasetçilere taş çıkartan uygulama. Akhisar'ın genç ve dinamik harita mühendisi Deniz Aras, açılışa hazırlandığı iş yeri öncesi sahada kapsamlı çalışmalar yürütüyor. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Harita Mühendisliği bölümünden mezun olan yirmi dört yaşındaki Aras, açılış öncesi Akhisar'ın tüm mahallelerini tek tek ziyaret ederek halkla buluşuyor ve ihtiyaçlarını yerinde tespit ediyor. Deniz Aras, Akhisar'da tüm sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya gelirken yüz dokuz mahalle muhtarını ve köy sakinlerini de ziyaret ederek köylerin ihtiyaçlarına yönelik çözüm önerileri geliştiriyor. Aras, harita mühendisliği ofisimi açmadan önce vatandaşlarla birebir temas kurarak ihtiyaçları anlamak istedim. Muhtarları ziyaret ederek ve köylerimizde halkla sohbet ederek onların taleplerini dinliyorum. Bu süreç hizmet verirken en doğru çözümleri sunabilmemi sağlayacak diye belirtti. Akhisar'da harita mühendisliğine yenilikçi bir bakış açısı kazandırmak isteyen Deniz Aras, saha çalışmalarının sırasında harita mühendisliğinin önemini vurgularken köylerde ihtiyaç duyulan ölçüm ve haritalama hizmetleri için destek sağlamaya hazır olacağını ifade etti. Köy ziyaretleri sırasında muhtarlarla ve köy sakinleriyle tokalaşarak ofisini açtıktan sonra köylerin tüm harita ihtiyaçları için hazır olacağını dile getiren Aras, halktan da büyük beğeni topladı. Deniz Aras'ın önümüzdeki haftalarda açmayı planladığı harita mühendisliği ofisi yerel halkla temas kurarak edinilen bilgileri hizmete dönüştürmeyi amaçlıyor ve Akhisar'da farklı bir hizmet anlayışını ortaya koymayı hedefliyor.